Çok iyi hatırlıyorum. Daha beş yaşında mıyım? dört yaşında mıyım? <clears throat> Ee, ebeveynlerimden biri, diğeri hiçbir şekilde karışmaz. Böyle şeylere de asla saygı duyar. Almanya'da büyümüştür kendisi. Ee, diğeri diyor ki sakın oranı elleme bak çok önemli, orada zar var. Bak sakın sakın sakın. Ee, niye? Ben de niye? Sen kadınsın çünkü. Böyle büyüdüm arkadaşlar. Her kadının büyüdüğü gibi. Ama erkeklere gelince hanginize soruyorum, hanginize bu şekilde davranıldı? Onunla yatmak ve erkeğe de şöyle denildi benim, e, çevremdeki. E, eve niye kız getirmiyorsun oğlum? Eve kız getir, evlerden kız eksik olmazdı. Böyle bir toplumda bakire arıyorum ben, her boku yerim diyen narsist bir erkeğin, erkeklerin narsist olmasından doğal ne var? O zaman herkes yani narsist olmazsa hata. O halde arkadaşlar erkeklerin narsist olduğunu zaten görüyoruz çoğunun.